Sallama ulan Zühtü! O kerize kalsa kalsa salatalık tarlası kalır. <laughs>
Adem babamızdan mı kalmış?
Herhalde bu. Ona ancak Adem babanın incir yaprağı kalır. <laughs>
<laughs> Siz gırgır geçerken Sakar Şakir mirası kapmak için İstanbul'a gidiyor. Ne haber? Arap, yap bir çay bana.
Arkadaşlar, Sakar Şakir geliyor.
Bardaklar bile milyoner olduğumu anladı, kendilerini yere atıyorlar. <laughs>
Ulan Sakar, gider ayak gene beni ziyana soktun.
Ne kıymeti var canım, öderiz.
Bok ödersin.
Hem de 20 mislinle öderim. İstersem bu kahveyle seni de satın alabilirim, değil mi kardeş? Üstelik de seni kovarım, eşyol eşeğe bak ha!
Tabii yapar Cafer Usta. Sakar'da şimdi su böreği gibi para var. Değil mi lan Sakar Şakir?
Elbette. Amcamdan kalan miras 15 milyon kadar tutuyormuş. Şimdi İstanbul'a almaya gidiyorum. Hepinize elveda, hoşça kalın.
Ulan Sakar, yettin artık.
Telaşlanma Arap, telaşlanma. Bunun da hesabını İstanbul'a gönder, tamam mı canım? Hadi eyvallah. Ah canım benim. İtolit.
Oh be! Kurtulduk bu hıyardan. Hepinize birer çay benden. Şimdi İstanbul hapı yuttu.
Yutar mı yutar?
Haydi 9 arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dur, dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşyol eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya at ayağını.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, hop!
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni!
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be. Paran mı yok? Şşt, bana bak. Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim.
Tövbe!
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da.
Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Gelme lan bak, kötü olabilir ha!
Geberttim seni!
Versene ulan baklacımı, bıraksana ulan! Ver diyorum bak!
Nerede o sakar, yiyeceğim onu.
Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o it? Nerede?
Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı.
Oh be, kurtulduk şu sakardan. Hadi abi gidiyoruz.
Dünyanın en harika televizyonunu yapmak üzereyim. Kapı açık, gir. Kapama, kapama! En ufak bir sarsıntı bir senelik çalışmamı mahveder. Sütçü müsün?
Yeni ev sahibinim evlat. Kirayı almaya geldim.
Hasan Efendi ne oldu?
Sizlere ömür.
Olabilir. Demek pili bitti. Kira orada, çekmecenin üstünde.
Gelecek aydan sonra 500 kağıt fazla vereceğim.
Şu vericiyi de bir bağlasam... Bok alırsın bir daha zammı! Berbat etti bütün çalışmamı.
Ahlaksız, ırz düşmanı! Ne işin var kadınlar el altında?
Vurmasana lan! Çantayla vuruyor bak!
Erkekler el altına girse terbiyesiz!
Sıraya geç. Kuyruğu görmedin mi uyanık?
Ama bana sıra gelinceye kadar koy veririm.
Geç ulan kuyruğa!
Geç be sıraya.
Kardeşim, yerini bana versene. Zor tutuyorum da kendimi.
Bana ne ulan, istediğin yere koy ver.
Yemiş! Şimdi yedim seni ulan! Kaçma ulan hergele! Kaçma! Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı be? Bana yapılır mı bu be? Bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı? Bana, bana! Ah! Ah!